For-Exx Kripto YouTube kanalından herkese merhabalar. Dün video atamadım arkadaşlar. Ee, bayağı bir mesaj gelmiş sizden. Ya dün dışarıdaydım. Ee, tüm günüm bitti. Ee, işte kanaldan, bu YouTube kanalı üzerinden e, tanıştığım bazı arkadaşlarla görüşüp tanıştık. İşte bazılarıyla sadece tanışma amaçlı, bazıları da işte bu Forex üzerinde çalıştığım hesap yönetimi yaptığım arkadaşlar. İşi daha ne kadar büyütebiliriz gibi e, düşüncelerle ve tanışma amaçlı görüştük dün dört kişiyle. E, tüm günüm bitti. E, dün sabah onda çıktım, akşam onda eve döndüm. Şimdi yalnız yaşadığım ve bekarlık sultanlık olduğunu düşündüğüm için yazdığım dört kişi herhalde üç beş saate bitiririz dedik. Ama ilginiz, alakanız, görüşmek istemeleriniz vesaireniz falan tüm günüm bitti. Ee, sağ olun. Ee, yani beni böyle kötü alıştırmayın. Bayağı bilgi gösteriyorsunuz. Sağ olun ama ee, nasıl diyeyim ben size, mahcup etmeyin insanı. <laughs> Size öyle diyeyim. Ee, beni kötü alıştırmayın. Bundan sonraki seferlerde yoksa gelirim ben size. Şaka bir yana e, çok sağ olun ilginize, alakanıza. E, Bundan sonra da bazı arkadaşlarla görüşeceğiz zaten. Bir randevu defteri ayarlayacağım herhalde. Böyle üç beş aylık bir randevu defterim dolar herhalde ayarlasam. Çok sağ olun hepinize e, ilgi alakanıza. Şimdi biliyorsunuz bu pump dump olayı için sizlere bir uyarmıştım. Gece vakti bir şey yazdım. E, duyuru mahiyetinde şey yazmıştım size. Bilgi yazmıştım. Şimdi herkes benimle aynı düşüncede olmayabilir. Mesela hala benim yorumlarıma iki x yaptım bu sayede, üç x yaptım, bilmem kaç x yaptım diyen arkadaşlar görüyorum. Bunlar olağan olacak şeyler zaten, tahmin ettim. Ya bu insanlar adına hem üzülüyorum hem de artık bana komik geliyor bu tarz şeyler. Çünkü sonucu belli şeyler bunlar. Yani bir kazanır, iki kazanır, üç kazanır, dördüncü seferde komplesini zaten götürür. Yani pump dump'tan vesaire falan uzak durun. Demek ki siz benden daha tecrübelisiniz, böyle iki x yaptım, üç x yaptım e, gibi savunmalar falan geçiyorsanız e, o konuda benim size diyeceğim bir şey yok artık. Daha tecrübeliyseniz Allah daha çok bereket versin size, daha çok kazanın. Diyecek bir şeyim yok. Ben vazifemi yaptım. Bundan sonra da gönlüm rahat. Yani günlük üç yüz dolar, beş yüz dolar işlem hacmi olan bir coin öneriliyorsa bir seferde değil, iki seferde değil, üç seferde değil. Ben bunun üzerinde artık art niyet ararım. Kendime her ne kadar iyi niyetli düşünce zorlamaya çalışsam dahi artık bir noktadan sonra e, Bu işin içinde iyi niyet olmadığına kesinlikle kanaat getirdim. Bu konu hakkında daha yorum yapmak istemiyorum. E, sormayın. E, herkes kendi bacağından asılır. Ben vazifemi yaptım. E, zaten ben şöyle bir durum var. Halkın, insanların fikirlerini değiştirmek o kadar kolay değil. E, takipçilerin. Mesela şeyden örnek vereyim. <laughs> Gençler bilmez muhtemelen. Jet vardı, Siirt Jetpa falan eskiden vardı. Adam bir C, S U V, C segmenti araba çıkarttı. Yani hepinizin anlayacağı şekilde işte Renault Megane ayarında bir araç çıkardı. Ona beş çarpı beş Proton dedi mesela. <laughs> Oradan bir insanları tokatladı, yok oldu. Ardından birkaç yıl sonra adam mesela kafasına bir sarık taktı. İşte o cübbesini giydi. İslami kesimi hedefleyerek işte İslami devrimlik gibi bir şey <laughs> proje yaptı. Caprice Gold diye. Herhalde Bayrampaşa'daydı yeri İstanbul'da. Ee, bir de öyle insanları tokatladı gitti. Şimdi bakalım üçüncü seferde herhalde Maldivler'de bir turizm işi, işine giriyormuş galiba. Bir de orada herhalde tokatlar insanları. Yani demeye çalıştığım insanlar e, yine kendi bildiklerini okurlar. Uyaranları kötü olarak e, addederler. Siz bildiğiniz yoldan devam edin. Ben vazifemi yaptım. İstediğiniz kadar pump dump gruplarına katılın. yüzde on bin, yüzde yüz bin yapacak şeylerin peşine takılın. üç beş ay sonra bana gelip hocam böyle oldu paramı batırdım diye gelmeyin. O zaman sizi çok kötü azarlarım. Onu da söyleyeyim. Bu konu hakkında daha yorum yapmak istemiyorum. Ee, karar sizin, para sizin, hayat sizin. Kaybedecek çok paranız varsa çöpe atacak. O konuda bir şey diyemiyorum. Şimdi e, Luna Classic hacimden birazcık düştü doğal olarak hafta sonu olduğu için. E, bir milyar dolar günlük işlem hacminin altına düşmesini istemiyordum. Çünkü bir milyar dolar işlem hacmi olması en azından coin'in göz önünde olunduğunu ve talepkar bir yatırımcı kitlesinin olduğunu gösteriyordu ama bir milyar doların altına düştü. Gerçi hafta sonu olduğu için de olabilir. Umarım pazartesi bu bir milyar doların üzerine çıkar. Çıkmazsa hoşuma gitmez şahsen. Umarım bir milyar doların üzerinde kalır günlük işlem hacmi. Yükselişler de iyidir her zaman diyorum. Bakalım. Şimdi M E X C'nin şeyi bitti. Yakım şenliği. İki haftada dört yüz milyonun adedin üzerinde coin yaktı. Gayet güzel. Yani düşünün Binance gibi büyük bir firma yakarsa eğer hangi yerlere gelir? Şimdi yüzde bir nokta iki yakım vergisi yirmi bir Eylül'de uygulanacak diyor. Asıl önemli soru şu. Coin alım satımlarına uygulanacak mı? Yani çoğunluk uygulanmayacağı fikrinde. Yani bu para yatırma çekmelerde sadece yüzde bir nokta iki para gönderilen T R olarak. Orada sadece kısıtlı kalacağına dair görüşler var. Zaten bu Binance'ın C E O'su ezelden beridir Lunc toplumuna karşı hep kötü niyetli ve art niyetli devam ediyor. Ben de şahsen beklemiyorum borsa alım satımlarını uygulamasını. Yani bir noktada patlayacak bu iş. Yani yine bir noktadaki uygulayacak bir e, borsalara. Ama ne zaman? Süreç uzadıkça herkesin sinir katsayısı artıyor. Bana sürekli özelden yazıyorsunuz e, durumlarınızı. Anlıyorum. Zor durumda olan arkadaşlar da var. Psikolojik olarak da zor durumda arkadaş olanlar var. Maddi durumu harici. Anlıyorum sizleri. Zor bir süreç ama bu iş böyle. Yani sabır. Eğer yani her şeyde de sabredilmez. Mesela çöp olan bir coin'de sabredilmez. O sürekli yerin dibine girer. Ama böyle beklentisi olan coin'lerde sonuna kadar diretin. Ne kadar diretiyorsanız diretin. Ben size diyorum. bir iki yıl buradayım ve hep diyordum ne olursa bu coin'den ben vazgeçerim diyerekten. Ancak bölünme olursa ilk etapta ki bölünme gibi ihtimal artık yok. Onu söyleyeyim ben size. Bölünme gibi bir durum yok. Sadece bölünme olursa vazgeçerim demiştim. Ee, bir şey daha demiştim de onu hatırlayamadım şu an. Ee, bu e, yani en önemli şey bölünme. İşin kısası. Diğerini hatırlayamadım. Bir şey daha demiştim ama e, onu hatırlayamadım şu an. Bölünme olmadığı müddetçe ben bunu olabildiğince beklerim. E, maksimum iki yıl. E, bu coin içerisindeyim. Yani iki bin yirmi beşe kadar. Ondan sonra benim kız arkadaşım değil bu. Satarım çıkarım. Ama yine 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 o zamanlar pozisyonda olsak da kesinlikle kar diye satacağımıza adım gibi eminim. Bu seviyelerden daha kolay kolay bu fırsatı vermez. Bu hatırlıyorsanız bu sözümü dört sıfır beşlerden de bir de diyorum. Burası için de diyorum. üç sıfır otuzlar dahi çok iyi maliyetlenme alanıdır. Nokta. Mesela şöyle diyeyim ben size, bu malı zaten kolay kolay yedirmezler. Bir saniye şuraya geçeyim. Bu malı kolay kolay yedirmezler. Şu anki güncel fiyatı ne? üç sıfır otuz. Bir saniye. Ekrana koyalım şunu. Nedir bunun fiyatı? üç sıfır otuz. Değil mi? Bana diyorsunuz ki hocam ne zaman iki sıfır atar, üç sıfır atar. Ya iki sıfır atar, üç sıfır atsa şu an senin yatırımın bin dolarsa üç sıfır attı diyeyim bir milyon dolar olur. Bunu size kolay kolay yedirirler mi arkadaşlar? Biraz e, mantığınızı çalıştırın lütfen. Yani size kimse bedavadan para vermez. O yüzden sabredeceksiniz. Yapışın, bırakmayın. Yani diyorum her zaman yüz lira birisinden borç isteseniz yüzünü ekşitir size vermez. Vermek istemez. Burada siz üç sıfırdan iki sıfırdan bahsediyorsunuz. Telaffuzu çok kolay ama idrak edemiyorsunuz. bin dolar olan adam üç sıfır attıktan sonra da şu an bir milyon dolar olur. Anlatabildim mi? O yüzden süründürecekler. O kadar kolay ekmek yedirmezler.
Şimdi e, staking'e bakıyoruz. yüzde sekizlerde kaldı şu an. Şimdi ekranı çekeyim. yüzde sekizlerde kaldı şu an. Herhalde bu yüzde ona doğru devam eder gibi gözüküyor. Bekliyoruz. Daha da artsın diye. Ne kadar çok artarsa o kadar çok güvenin olduğu ortaya çıkar. Bir de son olarak Luna iki sıfır ile alakalı stable coin e, bağlama teklifi var. E, bana özelden bir takipçi arkadaşım attı. Bunu gözden kaçırmışız. beş gün önce vermişler bu öneri ve iki gün kalmış. yüzde otuz yedi evet, yüzde altmış iki çekimser. İşte bu pass threshold e, onay eşiğini geçmemiş. Daha doğrusu şu yeşil olarak yapmışım. Komple buranın mavi olması lazım normalde. E, çekimserler çok olduğu için e, pass threshold, yani onay kısmını onaylandı anlamına gelmiyor. Bunun süreci farklı oluyor. Bildiğim kadarıyla yönetim onayı gerekiyor. Şu pass threshold'u geçmediği vakit. Zaten yönetim de ellerinde olduğu için bunun her türlü geçmiş olarak e, algılayabiliriz. Nedir bu? Terra Stable, Terra iki sıfır Stable Coin bağlamak için altyapı çalışmalarının başlatılması. Birebir bir doları sabitleyecekler. Böylece yani normalde Terra iki sıfırın white paper'ında stable coin ifadesi yoktu. Belki fikir değiştirdiler. Terra iki sıfıra da stable coin'i bağlayacak Do Kwon. Durum bu. Bu durumda da ne oluyor? Edward Kim'in dediği gibi de U S T C bizimkiler canlandıracaklar Terra Classic. E, A. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yılları içerisinde U S T C'yi Terra Classic'e bağlayacaklar. Yani bunda ekstra ikinci bir yolu yok bunun. Yani yapacakları şeyler bizimkilerin. Yani yeni bir stable coin çıkmayacak Classic'le alakalı. Buradan bunu çıkardım. U S T C'yi canlandırıp Terra Classic'e bağlayacaklar bizimkiler de. Durum bu. Adamlar iki sıfıra da stable coin'i bağlıyorlar. Durum bu kadar net. Yani farklı düşüncelere girmeyin artık. Yeni bir stable coin'i Classic'e çıkartırlar mı diye. Şu an öyle bir ihtimal gözükmüyor. Hatta bununla beraber ortadan kalktı diyebilirim. iki sıfıra bağlamak için altyapıyı ayarlıyorlar şu anda. Ee, şimdi sizlere analiz yapacağım Luna Classic ile alakalı. Şimdi otuz seviyesinin üzerine çıktı. Fakat ikide birde otuzun altına inip çıkıyor. Bu hareketlerden hoşlanmıyorum ben. otuzun üzerine çıktıysa otuzun üzerinde kalsa daha pozitif olur. Ee, şimdi bir saniye ezan okunuyor. Durduruyorum iki dakika. Evet, nerede kalmıştık? Şimdi bu yataya mı bağlayacak yoksa e, yukarı mı gidecek? Bu birkaç gün bunu takip edeceğim. otuzun altına inmesinden hoşlanmıyorum ama her defasında otuzun altına indiği vakit yukarıya çıkartıyorlar. Yani otuzun üzerinde tutunmaya çalışılıyor.
Ee, bunu birkaç gün daha takip edeceğiz. Normalde düşüş trendini kırdı. Ama yataya mı bağlayacak, yukarı mı alacaklar onu takip etmek lazım. Benim görüşüm biliyorsunuz kırka kadar normalde almaları lazım. Ee, ama dediğim gibi birkaç gün takip etmek e, daha doğru olur diye düşünüyorum. Çünkü yataya bağlı. Normalde şu an otuz dört otuz beş alması lazımdı. Belki de hafta sonu araya girdiği için yataya bağlandı. Bir takip edeceğiz. Birkaç gün sonra her şey belli olur. Olumsuz bir şey yok şu an. İlk defa pozitif sinyal verdiğini söylemiştim size Cuma günü. E, o pozitif sinyalin karşılığını verdi. Demek ki daha fazla aşağı bırakmak istemiyorlar. Yani ben bundan bu yorumu çıkartıyorum. Evet, diyeceklerim bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere.